Bunu neden yapıyoruz? Neden yabancılara yol tarif ederken Türkçe anlattığımız için anlamamalarına rağmen bağırarak anlatmaya çalışıyoruz? Siz de bunu merak ettiniz mi? Videoya tıkladığınıza göre ettiniz. Evet, tahmin edilebileceği gibi psikolojiksel bir nedeni var tabii ki. Bu çok yaygın ve insani bir refleks. Otomatik refleks. Duymadı daha yüksek ses, günlük hayatta biri anlamadığında çoğu zaman sebep duymamış olmasıdır. Beyin bu kalıbı ezbere kullanır. Anlamadıysa sesi yükselt komutu verir. Yabancı dil farkı olduğunu mantıksal olarak bilsek bile refleks daha hızlı çalışır. 2. Bilişsel yük, panik anı. Yabancı biriyle konuşurken doğru kelimeyi seçmeye çalışıyoruz. Zaman baskısı hissediyoruz. Yanlış anlaşılmaktan korkuyoruz. Bu stres beynin ilkel kısmını devreye sokar. İlkel çözüm. Sesi arttır, bağır, jest ve mimiklerini kullan. 3. Kontrol yanılsaması. Bağırınca bilinç dışı olarak şunu hissederiz: Bir şey yapıyorum, durumu kontrol ediyorum. Aslında dili değiştirmek gerekirken kontrol edebildiğimiz tek şeyi ses değiştiriyoruz. 4. Jest, mimik, ses üçlüsü. İnsan beyninde iletişim sadece kelime değildir. Yüksek ses, abartılı mimik, el kol hareketleri. Bunlar acil iletişim modudur. Yani bağırmak önemli bilgi veriyorum sinyali. 5. Kültürel öğrenme. Türkiye'de ve birçok ülkede anlamayan çocuğa, yaşlıya, gürültülü ortamda ses yükseltilerek anlatılır. Bu davranış bilinçaltına yerleşmiştir. Kısaca, beyin anlamama sorununu işitme sorunu sanıyor. Bir dahaki videoda neyi araştıralım, sizce neyi yanlış yapıyoruz? Bunu neden yapıyoruz? Dediğiniz şeyleri yorumlara yazın.